Günaydın, günaydın. Herkese merhabalar. Güzel bir haftaya merhaba diyelim. Eylül ayının da sonuna gelmeye başladık. Gerçekten zaman <laughs> akıyor ve geçiyor diyelim. Güzelliklerle geçsin, güzel güzel geçsin diyelim. Beni takip eden, beğenen, yorum yapanlar için her gün buradayım. Bugün melek kartlarını aldım arkadaşlar. Bunlar benim ilk kartlarım falandır herhalde. İlk aldığım kartlardandır diye hatırlıyorum. Kendini toprakla kartı geldi. Kartımız diyor ki, bedeninin ve fiziksel dünyanın farkındalığından koptuğunda temelsiz kalırsın. Göğe doğru süzülmek hoş olsa da dünya üzerinde dikkatin ve çalışman gerekiyor. Biz dünya üzerinde doyurucu bir hayatın tadını çıkarabilmen için ruhsal ve fiziksel dengeyi korumana yardım ediyoruz. Yani bugün hayattan böyle kopmuş ya da kendinize çok manevi hayatta ya da çok dünya evi işlerde hissettiğiniz anlarda kartımız diyor ki topraklanın. Yani genellikle kişiler topraklanmayı başka duygularla da yapabiliyorlar. Fakat kartlarımız bize günün içerisinde böyle şeyler hissettiğiniz anda topraklanma enerjinizi yükseltmenize, topraklanabileceğiniz durumları ya da dengeye gelebileceğiniz haller için meleklerimizi desteğinin olduğunu gösteriyor. Güzel bir süreç olsun hepiniz için. Kolaylıkla geçsin. Görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.